Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Craft Rise'da Build Battle oynayacağız. Şimdi burada oylar var. Hemen oyumuzu
Vay be, beni unuttun be. Beni unuttun.
ne bileyim oğlum ben oyunu. He, yanımda sen niye ben değilsin?
Tamam, daha yapacağız.
Neyse, evet, yanımda TR2 Gerzek Tok var.
Yani daha mantıklı oldu. Şimdi kardeş daha yapacağız.
Oyun ismi de TRK.
Bak daha yapacağız, tamam mı? Yanar dağ yapabiliriz.
Daha yapacağız.
Ben lav alıyorum, bekle.
Yapabiliriz. Tamamdır. Benim de oyun ismim Keko Tuğrul. Ama kendime borç diyeceğim bu şeyde.
Pardon.
Allah lan yeri kırdım oğlum.
Tamam, ben taş alıyorum. Aha, bir dakika şey yapalım bir dakika. Taş ne?
Siyah bir şey. Kömür.
Bak bu bak bu bak çok karataş çok iyi olur.
Ha, Karataş. Kara, Karataş, evet, yazdım.
Evet.
Çık.
Şimdi küçük bir daha yapacağız, tamam mı? Bak kardeş. Senin YouTube işleri nasıl gidiyor? Söyler misin kardeş?
Ne işleri?
Bayağı izleniyor musun duyduğuma göre.
Yani en fazla milyon 400 izlendi.
Olsun, 1269 izlenme iyidir yani toplam.
Hani fena değil. Allah şunu.
Şimdi bak sen böyle kare yap, tamam mı? Ben rastgele şey yapacağım, bekle.
Tamam.
Bakın bir fikir var. Bu arada Huzur Turizm'e like atıp abone olmayı unutmayın, yoksa eleşiriz arkadaşlar.
Evet. Çok ayıp olur. Yani. Evet arkadaşlar. Yani bu belki son oyuncu falan da çekeriz. Çekeriz yani çekeriz.
Onu bilmiyorum ama Bedwars düşünüyoruz biz.
Evet, Bed Wars falan bu tarz oyunlar Minecraft'ta.
Şu an bir Craft Rise'a alışalım.
Yani. Aga bence biraz bunu böyle yamuk yumuk şey yapalım. Götürelim.
Aga bak, ilk önce bir temelini atalım, sonra rastgele koyarız taşlar, anladın mı?
Heh, aynen işte. Böyle piramit gibi olursa bize piramit mi yaptınız yoksa dağ mı yaptınız derler.
Evet, o yüzden sonra söverler. O işlere bulaşmayalım.
Evet, güzel laflar yemeyelim. Evet, şöyle. Allah şöyle.
İnşallah haksızlık olmaz. Haksızlık olursa yerim haklarını bak.
İnşallah. Şöyle tıklıyorum ben.
Bu arada ben niye siyahiyim onu bilmiyorum.
<laughs> İnternet değil mi?
Karakterim garip.
Öyle denk gelmiş.
Neyse, bir şey olmaz. Bu hangi sürüm acaba?
Yani yeni bir şey olduğu belli biraz.
7.20'lerde mi? Evet, yeni belli de. YouTube'a gire başladın, ne düşünüyorsun?
Yani öyle yani böyle şöyle bir videom hiç olmadı uzun. İlk defa çekiyorum. Yani normalde edit yapıyorum.
Evet, editlerini shortlardan izleyin. Çok güzel bir CS editi atmış arkadaş.
<laughs> Teşekkür ederim.
Öneririm yani. Şimdi Boveten'im bak. Şuraya hemen bir tane şey yapalım. Çekelim, tamam mı?
Ha, oraya ha, doğru. Hı, tamam.
Buraya direkt lav koyalım. Yani
Ha, lavı falan aşağı atalım ya. Böyle lav koyalım.
aşağı doğru, aynen, bak şuradan kıralım, tamam mı?
Lav yazınca lavabo çıktı.
Ya
<laughs>
tamam, sen yukarı çık, ben kapatırım.
Tamamdır.
Burayı da kapatalım. Şimdi lav bende vardı.
Benim üstüme niye döküyorsun oğlum?
<laughs> Ne bileyim oğlum. Aa, şuradan aşağı gideyim.
Aa, bu arada bu sular böyle kalması çok güzel olmuş. Ama akmayacaklar.
Evet.
Neyse biz yapacağız o zaman.
He, şöyle yapalım ya. Aa, akmıyor da.
Yani dağ dedik dağ olsun. Ne olacak yani? Şimdi piramidimiz güzel oldu ama ben şuralara biraz rastgele ekleyelim hemen.
Firavun'un yerini yeniden tasarlıyoruz.
İşte şimdi hemen burada rastgele koy bu arada her yere.
Ben şunları koyuyorum bakın şöyle.
Şey, lavlar biraz fazla olmuş ama neyse.
Rastgele. Bakayım. Bence gider gibi ya. Bence ama bilmiyorum.
Şimdi yanardağımızın yanlarını yapalım.
Şuradan da biraz dökülsün.
Aslında bir dakika, bir dakika bekle bekle bak bir bak bak. Yere bak,
He.
kullanılmıyormuş.
Evet. Bir şey olmaz böyle rastgele atıyorum daha iyi. Bir şey olmadı değil mi?
<laughs> Lav ekledim ama.
<laughs> Ne oldu mu?
<laughs>
<laughs>
Bekle. Obsidyen olur mu acaba? Bekle bakalım.
Ha, güzel oldu.
Obsidyen. Tamam güzel oldu. Oy oğlum çok güzel oldu. 2 dakikada biz bunu tamamlayacağız.
Ha, ben sahne oldu.
Bu arada videoyu beğendiyseniz like atın. Bak tekrar söylüyorum. Böyle çok söyleyen biri görmeyin. Görmezsiniz bunu.
Söyleyelim. Yani altında
Bu yüzden bu yüzden Tik GT'ye abone olun.
yani.
Yani biraz <laughs> bu bizim
<laughs> Hem bu arada arkadaşlar yani ha, İbo.
neydi ya?
İbo'nun hard diski yetmemiş.
Unuttum.
Bir terabayt yeri var ama indiremiyor. Önceki kanaldaki şakayı yine yapıyorum.
O yüzden biraz fakir arkadaşımız.
Evet arkadaşlar. Bir terabayt var yani.
Fakir demeyelim de yani alacak gücü kalmamış.
<laughs> Aynen. Yetmiyor.
O yüzden biz de ya uf, vallahi dilenci gibi olduk. Biz dilenci değiliz.
Aynen. <laughs> Evet, dilenciliyiz.
Video çekmek için geldik arkadaşlar buraya.
Evet. Evet, bu arada arkadaşlar daha ilk videomuz olduğu için yani ses mikrofon olayı falan kötü olabilir. Biz bunu izledikçe ileride düzelteceğiz. Yani şu an ekran kaydı falan yani kötü olabilir.
Evet bence de. Aa,
Gelişeceğiz ileride yani. Peki kuşa yani gelişeceğiz artık.
inşallah. <laughs> Ya buralara koyuluyor.
İleride
Buraya mı koyulmuyor? Ciddi misin ya?
yine ki
Aga bak şuralara koydum. Buralara koyamıyorum. Neyse. 53 saniye kaldı. Burada şey yazacağım.
evet, hemen şöyle
Bekle tabela.
yani girilmez tabelası gibi.
Şey yapacağım. Ne yazsam ya?
İnşallah kaybetmeyiz. Yani iyi yaptık bu kadar.
Aa, gözükmüyor ya. Bu kötü olmuş. Aa, doğru, gözükmüyordu. Craft Rise'ın bir sorunu oydu değil mi? Evet.
Hmm.
Bir şey yazacaktım. Sivas Yanardağ yazacaktım. Bu buralar kalmış. Tamam, oldu.
Aha, 20 saniye. Ben en son Craft Rise girdim. Bundan önce babamın bilgisayarından girmişti ve mavi ekran vermişti. Ben de çıkmıştım.
<laughs>
Vallahi mavi ekran vermişti adam.
Yer mavi ekran vermiş arkadaşlar.
Bildiğimiz mavi ekran verdi.
Ama güzel oldu şimdi yani. Kötü olmadı.
Evet. Bu güzel oldu. Evet.
İnşallah ilk bizden başlamaz, çok kötü oylar alırız derken.
Evet.
Yani mimari tasarım olmamış, psikolojik tasarım olmuş gibi.
Bakalım. Güzel olmuş. Evet, ben bunu iyi veririm ya.
Rastgele demiş. Bu büyük ihtimal tek yapmış.
Evet. Hepsine kötü verme şeyini yapmayacağım.
Evet, tek yapmış.
Evet. Oha, bu ne?
Evet. Oo, oğlum bu dağ yapmamış ki yol yapmış.
Ama ama evet, daha yapmamış. O yüzden yine iyi vereceğim. Hadi uğraştığı için iyi veriyorum. Yoksa kötü veririm. Çok kötüyü batırdı.
E, ben de iyiyim. Hakkını yemeyelim şimdi.
Evet. Şimdi bakıyoruz. Bu daha yapmamış ya. Ben buna kötü vereceğim.
Bizimkiler buna bin basar. Vallahi bizimkiler buna bin basar ya.
Evet, yani ben buna cidden kötü vereceğim. Buna da Heh, evet evet.
Arda biliyorsun değil mi? En kırmızı en kötü oy yani. Bilirsin o kadarını.
Ben şu an normal kötü verdim. Yine bir şey yapmıştı. Ya bu da çok kötü.
Daha. Bence bu piramit olmuş.
Evet, çok piramit olmuş.
Bunu vermeyelim.
Ve buraya dağ yazmış.
O yani.
Türkmüş adam.
Evet. Oğlum zaten Türk Craft zaten Türk şeyi ya, sunucusu hani.
Yani. Ha, Türk sunucusu mu?
<laughs> Burada olmamış bu arada. Bak, yani ne bileyim daha gibi durmuyor.
Evet. Ama ben buna bir iyi veririm. Ya çok iyi veririm. Biraz benzemiş. O da biraz. Ya iyi, diğerlerinden iyi diye.
Yani, bak şurada bir tane giriş var.
En azından. Bu ne dayı?
Girişe girilmiyor ama ha, arkasından varmış.
Yine iyi vereceğim ya. Ben bu ne hepsini.
Abiciğim bu bu bizimki yine iyiydi ya. Bunlar daha yapmış da şey yapmış, tepe yapmış ya.
Evet, ben
Daha değil.
yani ben bunları sadece iyi veriyorum.
Bak bu pixel art yapmış. O yüzden direkt en kötüyü bas.
Evet. Ben buna çok iyi verdim yani.
Pixel art. Pixel art yerde olur da biraz kötü olmuş önden. Çok basit.
Evet. Diğerlerine göre mantıklı.
Abi bu adam tek başına yani biraz iyi yaptı.
Evet. Fena değil.
Aynen, fena değil.
Fena değil. Uğraşmış ya. Çok iyi alır bu. Daha ya çok. Aha, evet bu.
Bu adam tek başına yol yapmıştı oğlum.
Yani. Buraya tabii ki de en iyisini vermeleri lazım. Biz veremiyoruz kendimize oy.
Abi oğlum ya, sarı mükemmel vereceksin be.
Baksana yani abi şuna.
Bu pixel art işte, bu pixel art.
Arsa. Aa, mantıklı bak buna.
Buna direkt en kötüyü vereceksin.
You know. <laughs> Ben şey gerçek eleştiri yapıyorum. Ben buna çok iyi vereceğim ya. Mükemmellik de değil.
Yani
O kadar uğraşılmamış diye. Lan herkes çok kötü verdi adamı.
adam- Kaçıncı olduk biz?
Aa, üçüncü oldu.
Yo, biz de 15'iz.
Aga 5.
Beşinciyiz.
sıradayız biz.
Yani o kadar da değildi ya. Bu dayı nasıl kazandı ya? Bu dağ yapmamış ki yol yapmış.
Bilmiyorum. Eli hazırlayalım, geliyoruz.
Evet.
Ha, başla.
Evet arkadaşlar, geldi. Kaktüs, süvari, tabanca. Ben tabancaya verdim. Severim tabancaları ama kaktüs.
Ben klavyeye bandım da kaktüs. Şimdi canım arkadaşım bak.
Evet. Bunu yaparız bence.
Ne yapıyoruz? Buna bakarak yapacağız lan.
Kaktüs.
Koyulmuyor. Kaktüs koyulmuyor lan.
Bence kaktüsten kaktüs yapabiliriz böyle. Yukarı yukarı koyalım böyle. Abi, ha, koyalım.
Yok lan, koyulmuyor. Neyse biz buna bakarak şimdi ne gerekiyormuş?
O zaman yeşil.
Yeşil diyeceğiz.
Az daha mavi.
Aga yünden yapalım. Yünden, tamam mı? Yünden.
Yeşil açık yeşil. Az daha mavi alıyordum bu arada.
Şimdi beyazla yün alıyoruz, tamam mı? Şimdi ne yapacağız? Kare yapacağız, tamam mı? Bu şimdi hemen
Nasıl? Ha, yün mü aldın?
aklıma çok güzel yün var ya. Ama önceki el biraz yapmış olabiliriz.
Evet.
Yani ha, bu dikdörtgen oldu, bekle.
Kaça kaç? Bura kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Ne bak.
11 tane olması lazım. 1,
Aga bir dakika, burada kaç var? Aga burada bir sürü var büyük ihtimal. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
3, 4, 5, 6, 10, 11. Bak aga buradan sonrası olmamış.
Kanka bura 12 bak. Bura 12.
Evet bak şu şöyle olması lazım galiba. Evet. Heh, oldu.
Heh, tamam şimdi oldu.
Evet, şimdi hemen tıklarız onu.
Şimdi
Kare yapacağız değil mi? Full kare.
evet yine kare yapacağız. Full kare yapacağız ya.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
8,
Yo, bu dikdörtgen oldu ya.
1, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10.
Yo, kare kare tamam.
Tamam neyse.
Evet, o tamam kare.
Bak ben bunda çok güzel bir fikir var. Onu yapacağız. Yani tek tek dolu olsaydı tek tek girecektik. O zaman da mükemmel olacaktı. Neyse. Şimdi bakalım nasıl bir kaktüs. Şimdi kanka buraları full kenarlarını full dolduralım. Dolduralım. Benim bazen hani hey boya şey yapabilirsiniz. Abone olabilirsiniz.
Evet, ya açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Kanalları olan
1, 2, 3. He tamam. Şimdi bir dakika, nasılmış buralar? Tamam hemen şöyle yapalım. Benim gibi yap. Yanları böyle yap. Benim yanları yaptığım gibi yap.
tamamdır. Hemen.
Bu arada ortasını da dolduralım bu arada ortasını.
Neyi?
Şey yapıyorsun. Bak şöyle ortasını dolduralım.
Ha, tamamdır. Orada iyi hemen.
Kaktüse benzeyecek ya, ben eminim.
Bence de. Yani benzerlik başladı.
Aklımda güzel bir fikir vardı, en azından onu yapalım. Şimdi kaça kaç yapabiliriz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Aslında bunu bir dakika. Bunu tam düzgün yapabiliriz ya. Simetrik olacak şekilde. 1, 2, 3, 1, 2.
Ee, bence şuraya olsa oluyor mu? Yok.
Bakın şöyle bak böyle. Ne yap söyleyeyim mi? Yanlara da sen yap. 2 git sonra 1, 2, 3, 4 git. Bir oradan şey yap. Beşinciye çek.
Evet. Ha, 3 2 nasıl yani ben anlayamadım. Ha, ilk önce 2 gideceğim sonra 4 gideceğim.
Bir bak nasıl yapayım.
Ha, tamam anladım ya nasıl yapacağım. 1, 2, 3, 4. Şöyle olacak tamamdır. Çünkü yaptım.
Orada 1, 2, 3, 4, 5. Ama yanlar biraz şey olmuş. Neyse bir şey olmaz.
Şurası.
Böyle mi yapmışım ben? 1, 2 ama ben hep öyle yapmışım.
Ha, öyle ya.
Ben buraya yanlış yapmışım o zaman. Evet, ben buraya yanlış yapmışım. Bir dakika. Az kala gidiyordu.
Ha, buranın 3 tane.
Ha, saniye bitiyor. Hemen hemen.
Bu hemen yapalım.
Aga her taraf oldu mu? Oldu. Direkt beyaz şeyler ekleyebiliriz.
Hemen.
Tamam mı? Direkt şuralara beyaz ekle.
Ay yanlış yaptım.
Yok mu ekliyor? He, onlardan ekle. Böyle ekleyelim hemen.
Evet. Süre bitmesine 10 saniye.
Çabuk mu?
Allah çok yanlış oldu ya. Lan hayır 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 hayır.
Çabuk çabuk.
Hayır şurayı kırdım. Hayır. Ah. Tamam ya tamam yaptık bir şeyler.
Oy, he, bak bu olabilir.
O bile buna verdim ya.
İyi. İyi diyorum. İyi.
Buna verdim.
İki kişi bunu yapmış. İki kişi bunu yapmış.
Buraya da iyi vereyim ya. Bu ne la? Ha içinde doğduk.
Bakın. Bunu aga bunlar iyi yapıyormuş.
Ee,
Ben buna iyi veririm bu arada.
evet buna iyi veririm.
Az önceki ne kötü verdi. Çünkü iki kişi minnacık bir şey yapmış.
Yani. Ama siyah yapmış ya. Ya bu ne?
He, bu slime olmuş. <laughs> Bu ne?
Ben buna kötü verdim ya.
Ben beğenmedim. Ben de kötü.
Yani
İlk çok kötü verdim hatta.
hayatta çok kötü vereyim ya. En azından kazanmasın bu ne abi. Evet.
Aa bak bu garip yapmış.
Evet. İyi olabilir ama
Ama ikincisi de arıya benziyor. O yüzden çok kötü verdim.
yani ben buna kötü verdim. Şurada benzemiş de orada kaktüsle alakasız.
Aynen. Aga bu kaktüsün içinden siyah bir şey çıkıyor.
Evet.
Ha, bak şimdi yüklendi ben.
Ha,
O öyle bir kaktüs var ama ben neyse iyi veriyorum.
Ha, iyi alır ya. Çünkü çok olmamış. Abi bunlar kaktüse benzemiyor ki yani.
Bu nasıl bir
Ben böyle bir kaktüs hatırlamıyorum gördüğümü.
kaktüs? Ben de görmedim böyle kaktüs. Neyse bunu da çok kötü.
Yani evet. İyi verdim. Herkes çok kötü oldu.
Direkt eğlendi adam da zaten.
Abi ha, bu belli bunu.
Aha bak.
Efsane abi.
Bu buna direkt amazing, mükemmel vereceksiniz, tamam mı yani?
Yani. Bak adam çok kötü vermiş.
Oo, biri mükemmel he sen. Yok, evet, biri mükemmel vermiş.
O güzel.
Ne?
O efsane. Ne? Adam efsane vermiş.
Adam,
<laughs> Ya abi en iyi biz yaptık. Bu nasıl kazanıyor?
adam bize mükemmel vermişti. Neyse.
Abi.
Evet arkadaşlar. Bu kadar bu kadardı.
Evet, videomuz bu kadardı.
Like abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın kesinlikle. Bak bu çok önemli bir şey.
İyi günler.
Evet.
Abone olun.
Aşağı koyacağım kanallara da abone olmayı unutmayın. Diğerki videolarda diğerki videolarda daha prodüksiyonu daha iyi olması için like atıp abone olun.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.